Arkadaşlar, bu zamanda hangi mantarları bulabilirim diyenler için hemen şöyle. Bu bir kanlıca arkadaşlar. Her ne kadar soğuklar, donlar olsa da yine direnmeye ve bulunmaya devam ediyor. Çok azaldı. Tek tuk var ama hala var. Bir diğer mantarımız civciv mantarı. Craterellus lutescens arkadaşlar. Bu da çok güzel, çok aromalı, lezzetli bir mantar. Nemlik, iğne yapraklı ağaçların olduğu bölgelerde yine bu mantarımıza rastlamanız mümkün. Bir diğer mantarımız arkadaşlar istiridye mantarı. Onu da genelde ölü ağaçlarda veya çürümeye başlayan ağaçların üzerinde, ölü kütüklerde, nemli bölgelerde bulmanız mümkün. Bir diğer mantarımız arkadaşlar Calocybe nuda oldu artık. Mor cincile mantarı. O da bu sene bol oldu. Geçen sene nazaran. Çünkü birçok insan tanımadığı için bu mantarı çok sordu. Bu mantarı da bulmanız mümkün. Özellikle daha önce defalarca anlatmıştık. Bir diğer mantarımız da arkadaşlar, bakın hemen o da burada, borazan mantarı. Bu da yine Craterellus ailesinden. Genellikle meşe ve kayın ormanlarında bulunan, zor görülen fakat olduğu bölgede çok olan lezzetli bir mantar türü. Özellikle kuruttuğunuz zaman lezzeti katlanıyor arkadaşlar. Yani şu an bulabileceğiniz mantar türleri bunlar.